Gidişin hafif esen bir Temmuz gecesi oldu. Ne kadar arada kaynayan bir ay değil mi? Tıpkı sevdamız gibi. Beni unutamayacaksın. Karşına yakışıklılar çıkacak. Geniş omuzlu, kirli sakallı adamlar. Şiir okuyacaksın. Şair seni bana, beni sana anlatmış. Hatta biz aynı şiirin içinde tartışmış, sarılmışız da haberimiz yokmuş gibi. Hiçbir şeyden habersiz radyo açacaksın ve
Seni yerlerde göklerde bulamazlarken, bende gizli olduğunu sezenler olmuş.
mahvolacaksın. Hatırlayacaksın. Hatta öyle bir hatırlayacaksın ki beni. Tüylerinden sakınacak seni yalnızlık. Yanından bir adam geçecek, ben gibi kokan. Gözlerini kapatacaksın. O anı bir kez daha yaşamak isteyeceksin. Nafile. Gururuna yediremeyeceksin, onlarca kez yazıp sileceksin. Mesajları okudukça delirecek. Hatta yazdığın her harf için kavga edeceksin. Özlemin bu şehri aşacak. Koskoca şehir değil de ufacık bir özlem bitirecek seni. Of kuş yuvası of. Öyle bir acı ki bu. Öyle ki bir acı. Ciğerlerini mahvedeceksin. Kalbini yakacaksın. Kitap okuyacaksın. dokuz bin kelimede en az dokuz bin biri ben. Her elmalı soda içtiğinde aklına geleceğim. Ne acı değil mi? Beni canlı canlı görmek, canlı canlı sarılmak varken kokuma hasret kalacaksın. Şarkılarda bulacaksın beni, bizi, sevdamızı. Şiirlerde karşılaşacağız. Özlemin bu şehri aşacak. Sus. Biliyorum. Nereden mi biliyorum? Çünkü ben yanındayken bile sana hasret, seni koklarken bile kokunu özlerdim. Ben yaşadım bunları. Sen de yaşayacaksın.